Adım Nihat Doğan.
Nihat Doğan.
Evet.
Nihat Bey, biz şu anda Şanlıurfa'ya geldik.
Evet.
Şanlıurfa'yı gezelim dedik.
Evet.
Şanlıurfa'yı anlatalım dedik.
Evet.
Şanlıurfa'yı bize anlatmak isterseniz neler söylemek istersiniz?
Evet. Peygamberlerin şehridir. Çok güzel bir makamdır. Hac niyete geldik. Üç cuma namazı burada kılacağız. Hac sevabı kazanmak için niyet ettik geldik. He.
Şimdi bir saniye. Bu makama, Urfa Balıklıgöl'de bulunan makama 3 cuma üst üste gelirsen,
Evet. Hac sevabı alıyorsun, kazanıyorsun.
ben bunu ilk defa duyuyorum.
Evet.
Bu yani kimden duydunuz bunu?
Niyet
Kim söyledi bunu?
bunu tarikatta olanlar söylüyor yani. Kadir tarikatında, Rafai tarikatında olanlar, Nakşibendi bunu söylüyor yani.
Olanlar 3 cuma üst üste geldiğin zaman hac sevabı kazanıyorsunuz.
Hac sevabı kazanıyorsunuz. Evet.
Şimdi bu konuda tabii ki bir fikir beyan edemiyorum. Çünkü bilgimin dışındadır.
Durumu varlıklı olanlara 7 cuma oluyor. Durumu iyi olanlara. Durumu iyi olmayana 3 cuma da olabiliyor.
3 cuma. Sizin kaçıncı cumanız?
Bu 3 cuma oluyor.
3.
Evet.
O zaman şimdiden Allah kabul etsin diyelim sizinkisini.
Allah sizden razı olsun. Evet.
Peki ne iş yapıyoruz?
Biz mi?
Evet.
Biz Antep'te oturuyoruz. Narlıtepe'de oturuyoruz. Orada buraya gelmişiz.
Siz Gaziantep'ten geldiniz.
Evet, Gaziantep'te geldik.
Antepli misiniz?
Evet, Antep'teyiz. Urfalıyız, Antep'te oturuyoruz.
Ve bugün 3 cuma üst üste gelerek bir hac sevabı kazanmak için de 3.
Evet. İçin niyet ettik.
hafta geldiniz ve Balıklıgöl'desiniz.
Balıkta geliyoruz.
Hangi kanal bu ya?
Abi mesela size hangisi lazım?
Hangisi? <laughs> Ya bir Türk olsun da hangisi olursa olsun.
Yani size bizim hangisi olmamızı isterdiniz?
Bizim için fark etmez. Hepsi baş tacıdır.
Biz zaten kardeşliği, şimdi oraya geleceğim.
Evet. Önemli olan doğru yayın yapmaktır. Evet, evet.
Biz kardeşliği, birlikteliği, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmezliğini savunan
Evet. O kadar. Ha. İşte biz de onu istiyoruz.
tarafsız, objektif Adıyaman Asu TV'yiz.
Evet. Tamam, hiç fark etmez. Biz de Şanlıurfalı olarak sizi burada görmekten gurur duyuyoruz yani sizi burada görmekten. Hepini Adıyaman arkadaşlarımıza, kardeşlerimize saygı ve saygılarımızı sunarız.
Peki, maşallah mikrofonu aldın.
Evet. Evet, tamam hadi tut tut.
Tamam, yok yok, sizde kalsın.
Yok <laughs> yok.
Lütfen.
Yok lütfen. <laughs> Evet.
<laughs> Abiciğim, şimdi Adıyaman'a hiç geldik mi?
Evet. Bir sefer geldim, o da gece geldim. Benim çocuk Tunceli'de askerdi. Adıyaman'a yolu düştü, o da yolda bırakmışlardı. Gölbaşı, Adıyaman Gölbaşı. O da Adıyaman otogarına geldi, ben de taksine gittim onu getirdim. Evet, evet, yok Gölbaşı değil de o Adıyaman otogarına gittim.
Gölbaşı'na gittiniz.
Evet.
Adıyaman Otogarı'na.
Evet. Evet.
Peki Adıyaman hakkında neler biliyorsunuz?
Valla Adıyaman hakkında çok, <clears throat> o da bizim Güneydoğu'nun bir parçasıdır.
Denilince aklınıza ne geliyor?
Yani o da ha Urfa, ha Adıyaman, ha Diyarbakır, ha İstanbul, ha Ankara benim yanımıza Urfalı olarak yani yanımıza fark etmez.
Evet.
Adıyaman'da Urfa'nın bir parçasıdır.
Doğrudur, evet.
Merhabalar. İyisin. Teşekkürler. Siz nasılsınız? Allah razı olsun. Geleceğiz şimdi bir saniye. Peki Şanlıurfa için bizlere neler söylemek istersiniz?
Evet. Şanlıurfa içinizde Güneydoğu'nun göz bebeğidir.
Göz bebeği.
Evet. Önemli olan bu bizim Balıklı Gölümüz. Yani dünyanın hiçbir yerinde olmadığı Hicaz'dan başka bir Urfa'da vardır. Belki bu Güneydoğu Anadolu'nun Urfa'nın içindeki bu İbrahim Halilullah mekanı yapan gitti Hicaz'da yaptı.
Peki bir şey soracağım.
Evet.
Biraz önce aslen Urfalı, Antep'te ikamet eden bir dostumuzla karşılaştık ve bize dedi ki söylenilenlere göre dedi, bizim dedi dergahta söylenilenlere göre dedi 3 cuma üst üste dedi bu makama gelen fakirlere, garibanlara 3, zenginlere 7 cuma gelirlerse bir hac.
Evet. 7 Cuma. 7. 7. 7. Evet. Ben de duydum. Duydum abi. Ben de aynen bunu yani yaşım 49'dur. Biliyor musun? Ben de yani bildim, kendim bildim bileli bana diyorlar ki 7 Cuma üst üste gelen buraya bir Hicaz, hac makamı ziyaret etmiş gibidir. Evet. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış ancak orası bilemiyoruz abi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi.
Merhabalar.
Merhaba abi.
Abicim hayırdır böyle hızlı hızlı nereye?
Vallahi işim var abi. Doktora girdim.
Evet.
Doktora dönüyorum abi. Vallahi evet.
Mikrofonu da aldın. Hayırdır türkü mü söyleyeceksin?
Vallahi canın sağ olsun. Türkiye ne biliyorum ne söylüyorum.
Hayır, mikrofonu niye aldık abi peki?
Vallahi bilmiyorum abi. Canın sağ olsun.
Ya şimdi tamam da biz yan yana yürürken,
Ders bilmiyorum diye.
Evet.
sohbet ederken mikrofonu da aldınız.
Bilmiyorum. Ha aldık.
Niye abi? Niye aldın yani?
Vallahi canın sağ olsun bilmiyorum.
Şimdi bize Şanlıurfa'yı mı anlatmak için aldın?
Şanlıurfa iyi bir şeydir ama bir peygamber yeridir. Bilgim o kadardır abi.
Peki senin acelen var.
Evet.
Peki görüşmek üzere.
Bu Atatürk gene biliyor peygamber.
Amcacığım merhabalar.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi biz dedik ki Adıyaman'dan kalktık geldik böyle bölgeyi gezerken Şanlıurfa ilimize gidelim.
Evet. Evet. Tamam. Evet.
Şanlıurfa'daki böyle sizler gibi amcalarımızla sohbet edelim. Bize Şanlıurfa'yı anlatsınlar.
Evet.
Şanlıurfa'nın kültürünü anlatsınlar.
Evet.
Amcam bu konuda bize neler aktarabilir?
İşte burası kaladır.
Şanlıurfa'yı.
Yani atada dededen kalan bir kaladır. Tamam mı?
Hayır, Şanlıurfa'yı anlatın siz bize.
Şanlıurfa yani yeşili güzel bir yerdir. Her yerden park falan vardır. Tamam mı? Ha bu kadar.
Bu kadar. <laughs> Peki amcamın adı nedir?
Fatih.
Fatih amca.
Evet.
Kendini anlat bize. Fatih amcam ne iş yapar?
Ben hiçbir iş yapmıyorum.
Ömrünü nasıl yaşadı?
Eskiden çarşıydım işte.
Ne iş yapıyorduk eskiden?
Eskiden bekçilik falan yapıyordum. İnşaat bekçisi. Şu anda boşum.
Geziyorsun.
Geziyorum.
Ya şimdi dışarıda yaşayanlar hep sanıyorlar ki, hatta diyorlar ki Urfalıların hepsinin sesi güzelmiş.
Sesi güzel ama güzel olanları güzel. Bizim gibi adamlar mı güzel?
Senin de sohbetin güzel. Senin de gül yüzün var Fatih amcacığım.
Allah razı olsun.
Senden de.
Allah razı olsun.
Yani senin sesin güzel değil mi? İnşaatta hiç böyle beklerken hiç türküler söylemedin mi? Mırıldanmadın mı?
Az buçuk söyledi, lalo lele söyledi işte, Kürtçe söyledi.
<laughs> Neyi söyledi? Neyi söyledi?
İşte Kürtçe söyledi, Delal söyledi, ne bileyim. Gazal söyledi işte. Yani
Peki misafir Şanlıurfa için önemlidir. Şanlıurfalılar misafiriz.
biz Kürtçe söyledi. <laughs> Ben o kadar bilmem ki şimdi.
Biye de söyle.
Şimdi hatırlamıyorum. Hep geçti.
Hiç böyle dörtlük ya kısa bak misafiriz, yol yorgunuyuz, bizi kendimize getir.
Tamam ama şu halde ben artık hatırlamıyorum. Yani eski kafa gibi olmaz.
Yaşlandın mı?
Tabii tabii.
Ya sen daha 18'lik gibi duruyorsun.
Şimdi ben seni burada gördüm, aşağıda görsem belki yani tanımam.
Çok vahim bir durum ha Fatih amca.
Şimdi bak ki işte öyledir, ihtiyar yaşlı oldu mu öyle oluyor.
Peki Asu TV'de Adıyaman kanalında kendini gördün mü, tanıyacaksın mı peki?
Yok, görmedim.
Hayır, tanır mısın kendini görsen?
Tabii tabii.
Ha, kendini tanıyorsun.
Evet, ben kendim iyi tanırım.
Beni?
Evet, sen de yani biraz sonra belki tanımam.
Yani bizim dostluğumuz, böyle dayı yeğenliğimiz buraya kadar mı?
Tamam da
Hepsi bu mu?
tamam, kafamız yerde değil ha.
<laughs> Öyle mi? Peki.
<laughs>
Peki çok teşekkür ediyorum Fatih amcacığım.
Sağ ol.
Kendine iyi bak.
Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sen de sanki böyle Michael Jackson'ın güneşte kurutulmuş hali gibisin ha maşallah.
İyi günler hocam.
Teşekkürler hocam. Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Halil Eren. Sizin konunuzu öğrenebilir miyim, röportaj konusunu?
Tabii biz dedik ki böyle kim yanımıza gelirse böyle Şanlıurfalılar misafirperverdir dediler.
Evet. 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 Öyle.
Şanlıurfalılar Urfa'yı anlatmayı sever dediler.
Evet.
Biz de geldik.
Hoş geldiniz Şanlıurfa'mıza.
Hoş bulduk. Evet.
Biz Şanlıurfalıyız. İşte Şanlıurfa'mızın güzel yerleri var. Tarihi eser yerleri.
Şimdi mesela Şanlıurfa.
Evet.
Şanlı ismini nereden almış?
Şanlı ismini bu Yunanların zamanında yaptığı savaşla oradan almış. Yani eskiden atalarımız almış.
Onlar almış.
Oradan yani.
Heh. Peki Şanlıurfa'yı anlatmaya kalkarsanız Şanlıurfa'da neler var?
Bildiğim kadarıyla oradan almışlar. Şanlıurfa'da önce dini konusundan ziyaret edilecek bayağı yerlerimiz, güzel yerlerimiz var. Başta bizim Halil İbrahim Dergahı olmak üzere. İkincisi Hazreti Eyüp Peygamberimiz de var. Eyüp Peygamber mevkinde. O da var. Güzel yerler. İşte Hazreti Eyüp'ün Hastalandığı mağara var. Orada sabırla beklemiş. Yani onun için onun adına sabır makamını vermişler.
Başka neler var Şanlıurfa'da?
Başka işte tarihi yerlerimiz var dediğim gibi. Eskiye dayanan tarihi yerlerimiz. Başta bu dergah civarında olmak üzere, Urfa'nın kalesi olmak üzere. Başka güzel, daha güzel yerlerimiz var. Ancak sizinle dolaşmak, tanıştırmak isteriz.
Öyle mi?
Evet.
Böyle yavaş yavaş yürüyelim o zaman.
Yavaş yavaş yürüyelim.
Peki Urfalıların hepsinin sesi güzel mi ya?
Şöyle
Öyle derler.
güzeldir, evet. Öyle derler.
O zaman senin de sesin güzel.
Evet hocam, benim de güzel.
Bir böyle bize mırıldanır mısın hocam?
Ya şu anda biraz üzerimizde heyecandan, yani heyecan olduğundan dolayı
Nasıl? Şimdi heyecanı atmak için ne yapalım? Mesela isim neydi?
Halil.
Halil kardeşim. Halil ne iş yapıyor? Ne işle uğraşıyor?
Özel bir şirkette temizlikçi olarak çalışıyorum.
Temizlikçi olarak çalışıyorsun.
Evet.
Peki Halil güzel kardeşim.
Evet.
Şimdi Urfa'nın sıra geceleri meşhur. Urfa'nın çiğ köftesi meşhur.
Evet, evet. Evet, meşhur.
Ama bizim Adıyaman çiğ köftesi daha lezzetli.
Daha lezzetli. O neden kaynaklanıyor? İşte ben de onu bilmiyorum yani. Size soruyorum.
Kabul ediyor musun sen de, doğru mu?
Vallahi kabul ediyorum. Doğrudur.
Değil mi?
Evet.
Peki başka rahmetli Kazancı Bedih'in memleketi.
Evet.
Başka neler var? Urfa için neler söyleyebiliriz?
Bizim lezzetli derler.
Kebap lezzetli derler.
Urfa'nın şılıgı da lezzetlidir. O da tatlı konusundan yani.
Evet, başka?
Başka bu kadar biliyoruz yani hocam.
Bu kadar.
Evet.
Kendimize geldik, renk falan geldi.
Geldi geldi, evet.
Tamam Halil, o zaman hadi bize bir tane.
Kimden söyleyelim hocam?
Şimdi Urfa'daysak Urfa türküsü daha güzel olur herhalde.
Evet. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Yavrusunu kaybetmiş gezer bir ceylan. Yavrusunu kaybetmiş gezer bir ceylan. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Benden bu kadar. Teşekkür ediyorum size.
Yüreğine sağlık. Küçük Fatih çok yakında tüm CD marketlerde çıkıyor.
Evet.
Reklamı da yapalım değil mi?
Evet, yapalım.
Fatih'im yüreğine sağlık.
Sağ olun.
Bugün bizimle karşılaştın.
Hocam pardon, benim ismim Halil'di yani. Benim ismim Halil'di yani.
Halil mi? Halil mi?
Evet.
Fatih ne? Fatih amcayla konuştuk sizden önce.
Evet, evet.
Tamam, Fatih amcayla konuştuk. Halil kardeşim, bugün bizimle karşılaştın.
Karıştırdınız herhalde.
Güzel bir gün, mübarek bir gün ve makamdayız.
Evet, evet, evet.
Ümit ederim ki bugün
Unuttum hocam. Cumanız mübarek olsun bu arada.
Allah razı olsun sizin de.
Evet.
Ümit ediyoruz ki gününüz güzel olur.
İnşallah hocam.
Bugün Yüreğinizden dilek tutarsınız. O dileğiniz de bir kabul olur.
İnşallah yüreğimizden tutarız. O bir sürpriz olsun hocam.
Öyle mi?
Evet, öyle olsun hocam.
İyi bir şey varsa adres telefon da vereyim. Beni de bulursun eğer maddiyatı varsa bu işin.
Evet.
O zaman gel.
Adresinizi verin bana, ben size ulaşayım.
Hani dileği tuttunuz, oldu, gerçekleşti.
Evet. Evet.
Unutmayalım.
Yalnız bu sürpriz kalsın yani hocam.
Öyle mi?
Evet.
Peki hemen sana bir şey daha sorayım Halil'ciğim.
Sorun.
Şimdi ben aslında Adıyaman'da gezerken, Adıyaman'da program yaparken bunu çok sordum.
Evet.
Ya çoğu güçlük çekti. Diyordum ki hani ağacı da gördüm, aklıma geldi.
Evet.
Ağaç budadıkça ceviz kocadıkça 3 defa der misin bize? Ağaç budadıkça ceviz kocadıkça.
Ağaç budadıkça, ceviz kocadıkça.
3 defa hızlı hızlı.
Ağaç budadıkça, ceviz kocadıkça. Ağaç budadıkça, ceviz kocadıkça.
Öyle olmaz. Ağaç budadıkça ceviz kocadıkça. Ağaç budadıkça ceviz kocadıkça.
Ya o kadarını da biz hızlı şekilde söylemiyoruz yani. Ha.
İşte hızlı, önemli olan hızlısı.
Onu, hayır, onu söyleyemeyiz yani.
Var mı? Yok.